Burada kalmayacaksınız. Niye buraya getirdiler ki sizi? Bence burada kalacaksınız. Kalmayacağız. Ama buraya gelen çocuklar burada kalır. Kalmayacağız.
Bence kalacaksınız ufaklık.
Kalmayacağız. Öf tamam Alper, kalmayacağız. Ya siz de çekilin. Isırıyor diyorum, anlamıyorsunuz. Anlıyoruz ama inanmıyoruz. Isırıyormuş. Alın. Bakın hani ısırmıyordu? Hem de çok kötü. Ay saçma durup çekil çekil ısıracak ısıracak. Mavi! Geri döndüm. Mavi bizi aşırı mı çok özledi? <laughs> Ya ne özleyeceğim sizi? Ben siz başınıza bir bela gelir diye korktum, ondan döndüm.
Gitmeyecek misiniz?
Hayır, gitmeyeceğiz. Cıkcık dedi ki elimin uzanamadığı yere gitmeyin. Biz de döndük.
Tamam hadi yeter böyle. Cıvık cıvık. Ne ya? Bunlar yeni çocuk mu? Kenan Bey mi getirdi sizi? Nerede kendisi? Yukarıda mı?
Yok, bizi bırakıp gitti.
Heh, nihayet geldiniz. Kenan Bey az önce çıktı. Yuvada olay çıkmış, sizi bekleyemedi. Yani ben çocukları bırakma dedim ama beni dinlemedi, öyle gitti.
Niye bırakmış ki çocukları?
Burada kalsınlar diye bırakmış Mahir Bey, başka niye olacak? Ya ben yine de siz olmadan böyle bir şeye onay veremem dedim. Ama ne dediysem olmadı. Ben Mahir Bey'le konuşurum dedi, fırladı gitti. Şunlara bir baksın.
Ya tamam canım. Hani onları misafir edecek yerimiz var. Var da hani çocukları verip gitmek olmadı yani.
Aa, iki çocuk kardeşmiş. Alper'le Burcu.
Aynen. Onlar da yeni öğrenmişler. Bu Kenan Bey dedektif gibi Bursa'daki bir yuvadan çıkarmış bulmuş Alper'in kardeşini. Onların da birbirlerinden haberi yokmuş.
İki kardeş aynı yuvada kalsın diye buraya getirdi o zaman.
Evet canım, aynen öyle. Onun yurdunda kız erkek karması yokmuş da ondan.
Bir çocuk yapıyorsun, bakamıyorsun gidip yurda veriyorsun. Seneler sonra başka bir çocuk yapıyorsun, gidip onu da yurda veriyorsun ama iki çocuğu aynı yurda koymaya tenezzül bile etmiyorsun. Hayır, gidip birilerine haber bile vermiyorsun. Gerçekten böyle bir şey olduğu zaman delirecek gibi oluyorum. Çok sinirleniyorum ben.
Ayşegül'cüm sen işine geri döndün galiba. Ya da işin mi seni bırakmadı diyelim, ne diyelim bilemedim.
Bir şey demeyelim. Ben çocuklara bir bakayım.
Ayşegül. Dur. 2 gündür beynim ambale oldu benim. Hop gittin Ankara'ya. Patça evlat edindin. Çat geldin buraya geri döndün. Ne oluyor söyle bana.
Bilmiyorum Nevin. Yani keşke ne olduğunu ben anlayabilseydim o zaman söylerdim.
Ben biliyorum da. Hadi neyse.
Bu yuvada azgınlık yapmak, bozgunculuk yapmak yok. Kavga etmek yok. Senin benim kavgası yapmak yok. Arkadaşlarınla iyi geçineceksin. Arkadaşına sahip çıkmayan, onunla ilgilenmeyen çocuğun bu yuvada işi yok. Anlaşıldı mı? İyi. Götürün yerleşsinler.
Hadi gelsene yerden odanı gezdirelim. Alper. Ya Alper'i götür hadi. Hadi sen gel. Hadi gel biz de odaya çıkalım.
Oo, tamam hadi. Ede büdü odanıza çıkın hadi. Merhaba minik bücürük. Şimdi ben seni odana götüreceğim, tamam mı? Sana da sonra yeni bir isim buluruz. Hadi gel bakalım.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Ama neden öyle diyorsun? Bak herkes çıktı.
Gelmeyeceğim dedim.
Bak herkes çıktı. Bambi'nin şekerlerinden de yeriz. Hadi gel. Kardeşim ya kardeşim.
Dur, dur, dur. Hayalet. Çocuğa git bak. Gösterme kendini.
Kolumu kopardı.
Şurada merhem var, merhem var.
Merhem. Ah, ay. Yam yam seni yam yam.
Ha. Çok acıyor mu? Ha? Çok acıyor mu?
Kolumu kopardı.
Oo. Gülay. Ne işin var burada? Ali Kaan nerede?
Aferin sana kızım. Aferin. Helal olsun. Yaşına başına bakmadan. Oh ne de güzel oynatıyorsun parmağında adamı. Baban yapabildin mi bari Mahir'i ha? Oldu mu babam Mahir?
Kendine gel Gülay. Dışarıda konuşalım. Ali Kaan nerede?
Ben mi kendime geleyim Mahir ha? Ben kendime geleyim ha? <laughs> Bana kendine gel diyorsun. Ne yapacaksın sen ben kendime geleyim? Ha? Ne yapacaksın acaba?
Gülay dışarıda konuşalım hadi.
Bırak kolumu! Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Şu kızla ilgilendiğin kadar ilgilenemedin oğlumuzla. Şu şımarığı düşündüğün kadar düşünemedin oğlumu.
Gülay yine delirme. Ali Kaan nerede?
Gitti! Gitti oğlum gitti, duyuyor Mısın beni? Gitti Alikan. O kadınla gitti. 2 gün ya, 2 gün. Başında duramadın onun. 2 gün babalık yapamadın ona Mahir. O kadın aldı götürdü oğlumu. Sen benim annem değilsin dedi bana. <laughs> Sen var ya şu şımarığın kaprisi yüzünden bana gene kaybettirdin oğlumu. Kaybettim yavrumu. Çaldı gitti o kadın. Gitti. Gitti. Onun yüzünden gitti. Senin yüzünden gitti oğlum benim.
Gülay!
Senin yüzünden. Mahir oynatıyorsun parmağını diye gitti.
Gülay!
Başında dursaydın gitmeyecekti Mahir.
Gülay bir sakin ol. Gitme çocuğun üstüne. Nereye götürdü? Nereye?
<laughs> Bilmiyorum nereye götürdüğünü. Bindirdi bir taksiye gitti.
Taksiye.
Kimse bana yardım etmedi. Deli dediler bana Mahir.
Sen plakasını alabildin mi? Ha? Plakayı alabildin mi Gülay? Gülay topla kendini ne olur. Hadi bir söz, bir harf, bir şeyler. Bir şeyler söyle. Hadi.
Asfalya durağı.
Asfalya.
Durak taksisiydi.
Hemen durağı ara.
Üsküdar Asfalya taksiydi.
12 yaşında bir çocukla annesi neredeymiş bir sor bakalım. Alo Sinan. Demet oğlanı kaçırdı yine. Ne yapabiliriz? Bir ekip çıkarabilir miyiz? Eyvallah Sinan. Eyvallah. Bir saniye Sinan, bir saniye. Hayal et.
Karaköy'e. Yurt dışına giden gemilerin kalktığı limana bırakmış.
Yurt dışına kaçırıyor oğlanı. Karaköy, limana. Ben de şimdi çıkıyorum Sinan. Eyvallah.
Pasaportu yok ki nasıl çıkaracak yurt dışına?
Sahtesini çıkarmıştır Gülay.